Gel kardeşim sana zahmet bir tanıtım yapalım. Ula kardeşim boynuzun tanıtımı mı olur diyeceksiniz. Ama nelere dönüyor bu boynuz, nelere? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elimizde bir yaklaşık iki buçuk yaşında bir koç boynuzu var. Bakın. Kaliteli bir sap, kehribar teninde bir sap çıkması için bazı abilerimiz bunu çözdü zaten. Şurasının dolgunluğuna bakın. Renk buradan çıkmış. Eğer burada bu kalınlık varsa, bakın şimdi bozmayalım hemen. Bakın buradaki kalınlık üç katına çıkmış. Yani bu da demek oluyor ki, bakın şimdi şurada bakın arkadaşlar bunu şimdi burada ısıtarak mengene yardımıyla, tabi kuruduktan sonra, aylar sonra harika bir sap çıkacak. Dev bir tane büyük sap, en kötü yirmi beş otuz santimlik, yirmi altı yirmi santimlik bir koleksiyonu çıkacak. Bunun çıkabilmesi için işte diyoruz yani büyük boynuz yok, büyük boynuz yok. Bakın dolgunluğu gördünüz mü? Bakın burası tamamen sap, gördünüz mü? İşte demek istediğimiz amaç bu. Minimum iki buçuk yaşında bir koç. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz kilo bir koçtan çıkıyor bunlar. E nerede kaldı memlekette öyle büyük bir koç var mı? İşte bunun tanıtımını yaptık. İnşallah sizi güzel şekilde aydınlattık. Bunlardan ne oluyor derseniz sayfamızı detaylı inceleyebilirsiniz. Allah'a emanet, görüşmek üzere.